Diyelim ki yarın çok önemli bir toplantınız, sınavınız veya sunumunuz var. Ve o gece uykusuz kaldınız. Peki sadece bir gece az uyumak vücudunuzda neleri değiştirir biliyor musunuz? Hazırsanız anlatıyorum. Sadece bir gecede 5 büyük etki. Uykusuzluk, alkol kadar bilinç fonksiyonlarını bozuyor. Araştırmalara göre 7 saatin altında uyuyan biri, ertesi gün trafikte alkollü sürücü kadar riskli hale geliyor. Dikkat azalıyor, konsantrasyon bozuluyor, sabırsızlık artıyor. Yani uykusuzluk sizi sarhoş gibi yapıyor. Uykusuzluk, ghrelin yani açlık hormonunu artırıyor. Sadece bir gece az uyuyanlar, ertesi gün ortalama 300 ila 500 kalori fazla tüketiyor. Çünkü vücut kendini savaşta sanıyor ve enerji depolamak istiyor. Uykusuz kalan bir kişinin bağışıklık sistemi %70 zayıflıyor. Doğal öldürücü hücreler yani NK hücreleri azalıyor. Bu yüzden birkaç gece az uyuyanlar genellikle nezle veya grip olur. Uykusuzluk, kalp damar sistemini de bozuyor. Nabız düzensizleşiyor, tansiyon dengesizleşiyor. Uzun vadede bu, ateroskleroz ve kalp hastalıklarına davetiye çıkarıyor. Uykusuzluk sadece bedeni değil, ruh halini de etkiliyor. Gerginlik artıyor, depresif hisler güçleniyor. Yani az uyumak, sadece yorgunluk değil, duygusal bir çöküş anlamına da geliyor. Bir gece bile uykusuz kalmaya değer mi? Sağlıklı uyku en iyi yatırımınızdır. Kanalımıza abone olmayı ve uykunuzu korumayı unutmayın.